8 sınıf öğrenciler, herkese merhabalar. Kaldığımız yerden tercümeye devam ediyoruz. Sayfa 65. 8 sınıf Arapça ders kitabının tercümesi 2. ünite 2. ders sayfa 67. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Mâzâ tekûlu, ne dersin veya ne diyorsun? Li sadîkike, arkadaşın için. Nerede? Fî hâzihil mevâkifil âtiyeti, aşağıdaki durumlarda. İkra'ha, oku. Ve tabbikha, uygula. Nerede? Fi saffi, sınıfta. Yani şuradakileri arkadaşlarla beraber karşılıklı olarak ne yap? Konuş. El yevm, bugün eid miladi sadikike, arkadaşın doğum günü. Ve mâzâ tekul lehu, ona ne dersin? Diyor bu. Bu da diyor ki ekul lehu, ona derim ki kulle am ve ente bi hayr. Doğum günün kutlu olsun, nice hayırlı senelere, uzun ömürlü senelere derim diyor burada. Evet, sadikuke arkadaşın meridun, hasta. Ve mâzâ tekul lehu, ona ne dersin diyor. Bu da diyor ki ekul lehu selametuk. Geçmiş olsun. Allah şifa versin derim diyor. Peki sonra sadikatüke, dikkat edelim, sadikuke, sadikatüke, işte bu tu geldiği zaman arkadaşlar ne oluyor? Bayan. Bayan bayana diyor ki arkadaşın tekulek, ona keyfel umur, işler durumlar nasıl derse ve mâzâ teguline leha, sen de ona ne dersin? Yani arkadaşın sana durumları nasıl diyor, sen ona ne dersin? Ekul leha, ona derim ki kullu şeyin alâ mâ yuram, her şey yolunda derim. Evet. Çok zor değil. Devam ediyoruz. Cehiz, sen hazırla. Lu'beten, bir oyun. Hasebet talimatil atiyeti, aşağıdaki talimat yani bilgilere göre. Thummel'ab, sonra oyna. Hâzihil lubete, bu oyunu kimle? Ma istikaike, arkadaşlarına, neredeki? Fis saffi, sınıftaki arkadaşlarına bu oyunu oyna. Öktüp, yaz. El esiletel atiyete, aşağıdaki soruları nereye? Fil evraki, kağıtlara yaz. Varakun, varakane evrak. Kağıt, varak, el evrak, kağıtlara yaz. El yevm, bugün, yevmü idu miladi sadikike, arkadaşın doğum günü. Ve mâzâ tegul lehu, ona ne dersin? Evet arkadaşlar, şimdi bunları ne yapacağız? Aşağıdaki soruları kağıtlara yazacağız. Mesela men ketebe neşidel istiklal. İstiklal Marşı'nı kim yazdı? Bunu yazıyoruz. Sadikuke merid ve mâzâ tekul lehu. Arkadaşın hasta, ona ne dersin?
Evet, sonra eyye nev'in minel kütüb tuhib. Hangi tür kitapları seviyorsun? Sadikuke yegul leke. Arkadaşı sana diyor ki keyfel umur, işler, durumlar nasıl? Ve mâzâ tekul lehu. Ve ona ne dersin? Eyye nev'in, hangi çeşit nev'i minel rivayat, romanlardan tuhibbu seversin? Hangi tür romanı seversin? Evet. Şimdi bunları ne yapıyoruz? Bunları bir fiş gibi düşünelim. Hani önceden vardı ya, Ali okula gel falan filan. O şekilde. Şimdi bunları böyle fiş olarak böyle yazıyoruz bunları. Tamam mı? Bunlar hepsi bir nedir? Sorudur. Ve daha işte bunların hepsini koy. Nereye? Fi kisin sagirin. Küçük bir poşete koy. Meshab. Sonra çek. Varakaten minel kis. Burada göründüğü gibi poşetten bir kağıt çek. Vesel sadikak. Ve arkadaşına sor. Men yarifu ekserel ecvibe. Men yarif, kim ki bilirse, ekserel ecvibeti, cevapların çoğunu, fehuvel faiz, kazanan odur. Evet, burada 1, 2, 3, 4, 5, bir de şu var 6. İşte bu 6 tane sorudan en çok hangi bilirse, hangi arkadaşım bilirse kazanan odur. Evet, devam edelim. Bunların benzerlerini zaten manaları arkadaşlar burada ne yaptık? Mesela şurada ne diyor? Arkadaşın doğum gününde ne dersin? Burada arkadaşlar bak. Ekul lehu kullâm ve ente bi hayr. Nice senelere doğum günün kutlu olsun derim. Yani bu manada burası. Evet, devam ediyoruz. Ekmil, sen tamamla. Ni el feragati. 8 sınıf Arapça ders kitabı cevapları. 2. ünite 2. ders. Sayfa kaç arkadaşlar? 67. Ekmil, tamamla. Ni el feragati. Boşluklara müsteinen yardım alarak. 67 nerenin plakasıydı? Arkadaşlar 67 Zonguldak. Zonguldaklı arkadaşlar varsa aşağıya yorum kısmına kendilerini bildirebilirler. Müsteinen yardım alarak boşluklara ne yap? Tamamla. Ne ile? Bil gaimetil atiyeti. Aşağıdaki listeden, şuradan yani. Kema fil misal, örnekteki gibi, metada olduğu gibi bu boşluklara ne yap arkadaşlar? Yaz. Peki. Şimdi önce şunlara biraz karışık gibi arkadaşlar. Önce bunu bir aydınlatalım. Eyne nerede demek. İla eyne nereye demek. Maza ne neyi demek. Limaza niçin neden demek. Keyfe nasıl. Meta ne zaman. Me'amen kimle beraber. Şimdi buradaki şu cümlelere hangisi uygunsa onları ne yapacağız? Yazacağız. Şimdi birincisi misal diye misalde olduğu gibi burada yani meta ne yapmış? Buraya gelmiş. Meta idu miladik. Doğum günü ne zaman? İdu miladi ba'de selâfete eyyam. 3 gün sonra. Evet, cevabı da var. Peki. El umur. Yukarıda geçmişti. Buraya ne gelecek arkadaşlar? Umur. Şöyle yapalım.
Tamam. Evet, keyfe gelecek. Keyfe nerede? Burada. Keyfel umur, işler, durumlar nasıl? Kullu şeyin alâ mâ yuram cevabı da bu arkadaşlar. Her şey yolunda. Yani yukarıdakilerin bir benzeri. Çoğu aynısı. Evet, yani onları bize daha iyi öğrenebilmemiz için, kalıcı olmaz için burada tekrar ediliyor. Seyezhebu Ahmet ila ma'radil kitap. Burada bir soru var değil mi arkadaşlar? Ahmet kitap fuarına gidecek. Burada bir soru var arkadaşlar ama çünkü li cevapta li var. Ha, çünkü o zaman soruda ne olacak? Niçin olacak? Yani limaza. O zaman limada'yı alıyoruz. Buraya yazıyoruz. Limaza seyezhebu Ahmedu ila ma'radil kitap. Ahmet kitap fuarının için gidecek. Liyennehu çünkü yeşteri hediyeten li Kemal. Çünkü o hediye, Kemal'a bir hediye almak, satın almak için gidecek. Peki yef'alü Sami. Burada ne olur arkadaşlar? Yani Sami ne yapıyor? Burada maza yef'alu Sami. Sami ne yapıyor? Şunun rengini de bir değiştirelim. Evet. Cevap yakra'u rivaye polisiye. Şöyle arkadaşlar bu ikisi beraber. Polisiye romanı okuyor. Tamam. Evet. Ente zâhibun ya Ahmet. Burada da bir soru var. Bu da şu arkadaşlar. İlâ eyne. İlâ eyne ente zâhibun ya Ahmet. Ahmet nereye gidiyorsun? Cevap. Ene zâhibun ilâ ma'radı kitap. Kitap fuarına gidiyorum diyor. Peki. Kutu nerede? Burada arkadaşlar eyneyi getiriyoruz. Şu şekilde. Eyne sunduk. Kutu nerede? Sunduk fi zaviyetil gurfeti. Kutu odanın köşesinde. 7 ile devam ediyoruz. Setezhebu ila ma'radil kitap ya Ahmet. Kimle beraber kitap fuarına gideceksin? İşte ma'amen diyeceğiz arkadaşlar burada. Ma'amen setezhebu ila ma'radil kitap ya Ahmet. Kitap fuarına kimle beraber gideceksin Ahmet? Seezhebu ila ma'radil kitabi ma'a sadiki Muhammed. Arkadaşım Muhammed'le beraber kitap fuarına gideceğim. Evet. Arkadaşlar şu da zaten buraya aitti. Yani bu şekilde boşlukları ne yapıyoruz? Dolduruyoruz. Devam edelim. Et-tedribat, alıştırmalar.
İkra, sen oku neyi? El esilete, soruları oku. Thümme ecib, sonra cevap ver. Anha, o sorulara. Fil feragatil atiyet, aşağıdaki boşluklara. El yevm id milat ebik ve mâzâ tegul lehu. Bugün babanın doğum günü, ne dersin? Bunun aynısı nerede geçmişti arkadaşlar? Şurada yukarı çıkalım. Zaten alıştırmalar kitabın içerisine baktığımız zaman onları bulabiliyoruz. Evet, burada arkadaşlar. Yani şu şekilde. Kul lehu kulle am ve ente bi hayr. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Aynısını buraya yazıyoruz. Kul lehu kulle am ve ente bi hayr. Tamam. Ammuke merid. Amcan hasta. Ve mâzâ tegul lehu. Ona ne dersin? Ekul lehu selametek veya selametuk deriz. Haletuki. Bayan için olunca ki diyor. Ke erkek için. Teyzen tegul lek senin için diyor. Keyfel umur. İşler, durumlar nasıl? Ve mâzâ tegulin leha. Ve sen ona ne dersin? Egul leha ne deriz arkadaşlar? Kullu şeyin ala ma yuram. Her şey yolunda deriz değil mi? Evet. Buraya selametuke yazıyoruz. Buraya da kullu şeyin ala ma yuram yazıyoruz. Yani bunların aynısını yukarıda iki defa işlediğimiz için arkadaşlar buraya yazmadım. Siz oradan yazarsınız. Cehhiz, bir hazırla. İlanen, bir ilan hazırla. Niçin? Li ma'radıl kitap, kitap fuarı için. Kema fil misal, örnekte olduğu gibi Ma'radı İstanbul hamis kitap, İstanbul 5. İstanbul Kitap Fuarı gibi bir ne yap? Afiş hazırla. Yani ilandan maksat burada afiş o manada. Peki afişte de ne yazıyormuş arkadaşlar? Şunları yazıyormuş. Kütüb-ü Thakafiye, yani kitap fuarında hangi kitaplar var? Kültür kitapları, kütüb ilmiye bilimsel kitaplar, kütüb ta'limiye öğretim kitapları, kütüb diniye dini kitaplar. İkteşif, keşfet. Alemen cediden, yeni bir dünya keşfet. Mevaidü ziyareti, ziyaret saatleri mine sa'a el aşra sabahan hatta sa'a el aşra mesaen. Sabah saat 10'dan akşam 10'a kadar zaten yazmışız. Tarih min 1 ila 10 Nisan 2019 1 Nisan'dan 10 Nisan'a kadar 2019 demişiz. El mekan yer Qa'atu Mu'temeratil Halic. Halic Kongre Salonu. Evet. Tercümesi bu şekilde arkadaşlar. Siz de buna benzer bir şey yapabilirsiniz. Peki şurada ne diyor? Yani broşürlerde, yani bu Türkçesi bu şekilde değil mi arkadaşlar? Yani bunlara yabancı değiliz. Şurada ne diyor? Neteşerraf bi hudurikum. Yani sizin gelmenizde neteşerrafu şeref duyarız bu manada. Şurada da bir cümle var. El davetu, davet ammetun umumidir lil cemii. Yani herkese umumi. Ve duhulu meccani, girişte meccani ücretsiz. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar kısaca? Herkes davetlidir. Giriş ücretsiz. Yani şurada bazen kelime kelime mesela tercüme etmiş olsak şu ilk üç kelimeyi Herkes için umumi bir davet. Yani Türkçe'de böyle kullanıyor muyuz? Ya bunu anlıyoruz yani. Türkçe'de ne diyoruz? Herkes davetlidir ve giriş ücretsiz. Bu kadar. Bazen basitleştirmek yani Türkçe'de tam olarak karşılığı ne onu bulabilmek önemli. Evet arkadaşlar, böylelikle ne yaptık? Buralarda 65. sayfadan başlamıştık. 65-69 tercüme ettik. Arkadaşlar beğeni ve yorumda yapmayı unutmayın. YouTube kanalımızın ismi 631. video. YouTube kanalımızın ismi Bilgi Akademi. 8 sınıf Arapça 2. ünite 2. ders. Yani sizin anlamanız için elimizden ne geldiyse size kolaylık olsun diye onları yapmaya çalışıyorum. Burada aşağıda yazıyor hangi ders olduğunu, kaçıncı video olduğu yazıyor ve YouTube kanalımızın ismi yazıyor. Bununla beraber burada gördüğünüz gibi Arapça ifadelerin karşısına hep Türkçeleri ne yaptık? Yazdık. Yine de anlamadığınız veya anlatamadığım bir yer olursa yorumlar kısmında ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Bildirebilirsiniz. Eğer ki istifade ediyorsanız daha fazla kişiye öneri olarak gidebilmesi ve istifade edebilmesi için beğeni yapmayı ve yorumda bulunmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere. Ma'selame ilellika fi emanillah. Allah'a emanet olunuz.